Herkese merhaba. Bugün size tragus piercinginden bahsedeceğim. Tragus piercingi şu oluyor. Buradaki piercing oluyor. Piercing yaptırmayı çok seviyorum ve öncesinde ben de hani piercing yaptırmadan önce internete yazıp hani yaptıran kişilerden dinlemeyi çok seviyorum. Çünkü yaşamışlar ve o heyecanı çok iyi biliyorum. Çok seviyorum yani. O yüzden size de böyle güzel bir şekilde aktarmak istiyorum bunu. Hani merakınızı da gidermek istiyorum. Ama korkacağınız hiçbir şey yok. Çok güzel bir piercing, çok güzel görünüyor. Kesinlikle öneriyorum yaptırmanızı. Tragus benim ikinci piercingimdi. İlk önce kıkırdağımı deldirmiştim ama şu an şuradaydı o. İlk çok önce lise sonunda yaptırmıştım. Kapandı o maalesef. Sonra bunu deldirdim. Kaçıncı sınıfta? Üniversite birinci sınıfta deldirdim bunu. Şu an mezunum bu arada. Bu sene mezun oldum. Neyse. Çok uzun süredir var tragus piercingi bende. Onun haricinde bir sürü piercingim var yani. Piercing konusunda bana güvenebilirsiniz. En sevdiğim şey de zaten sizinle piercing konuşmak. O yüzden şu anda kahvemi yaptım. Geldim size tragus piercingini anlatmaya. Neler yaşadım, nasıl deldirdim, nerede deldirdim, neyle deldirdim. Daha sonra neler yaşadım, neler oldu. Bunlardan bahsetmek istiyorum ve birkaç tane arkadaşım da benim tragus piercing yaptırdı ve çok şükür benim başıma öyle bir şeyler gelmedi ama onların geldi. Onları da hani size anlatmak istiyorum ki bilin. Yavaştan o zaman başlıyorum ben anlatmaya. Şuradaki tragus piercingi benim çok istediğim bir piercingti. Arkadaşımla Gizem diye bir arkadaşım var. Gizem'le biz çok istiyorduk bunu yaptırmayı. Ama çok da korkuyorduk. Çünkü piercinglerde şöyle bir sıkıntı var, belki biliyorsunuzdur. Felç bırakabiliyor. Çünkü buralarda hep böyle sinirler var kulağımızda ve eğer oraya denk gelirse felç bırakma ihtimali var. Yani yüzdeki sinirlere denk gelirse. Neyse, böyle bir sıkıntı var. Bundan da çok korktuk. Çünkü yani ellediğinizde şurayı çok sert ve hani acısından geçtik. Dedik herhalde büyük ihtimal felç kalacağız yani. Çok korktum ama çok böyle araştırdım, çok istiyorum. Ben zaten piercingi çok seviyorum. Dediğim gibi bir sürü var göbeğimde de, kulağımda bir sürü. Hani o yüzden çok sevdiğim için böyle çok sürekli istedim istedim ve araştırdım. Beni böyle yatıştıran konu şu oldu, şu hani şey konusunda. Tragus yazıyorum Instagram'da, işte hashtag Tragus yazıyorum. Binlerce insan yani 50 bin tane 100 bin tane insan Tragus direkt paylaşılmış böyle. Ay diyorum onlar olmamışsa ben mi olacağım filan, öyle o düşünceyle <laughs> artık kararımı verdim ve tragus piercing yaptıracağım. Ama şunu düşünüyorum. Daha önce şurada yaptırdığım piercingimi iğneyle deldirmiştim. Sonra şunu yaptırdık biz birkaç, şu Tragus'tan 3 gün önce şunu deldirmiştik. Bunu da tabancayla yaptık. Burası da kıkırdak çünkü çok yani tam kıkırdak değil ama yine buranın da iğneye delinmesi gerekiyor aslında. Biz orayı tabancayla yaptırdık.
Neyse, arkadaşım Gizem'in de daha önce kıkırdağını tabancayla, hayır iğneyle deldirdi Gizem. Ama Gizem'in alerjisi varmış böyle. Herhalde küpeyeydi alerjisi. Yani piercing'e. Gizem'in kulağı şişti, bir şeyler oldu ve böyle kıkırdağı düştü. O yüzden Gizem tabancayla deldirmek istedi. Şeyden dolayı korktu yani. Hani başına bir şey gelir mi tekrar, çünkü Tragus'ta da aynı şeyi yaşamak istemedi. Ben de zararlı da olduğunu düşünüyordum aslında tabancanın ama ne yapsak neyse ben de bilemedim yani. Neyse, bir tane doktor arkadaşımız var bizim, Göktürk, tıp okuyor yani doktor. Biz ona doktor diyoruz. Göktürk'e sorduk. Dedik Göktürk böyle böyle biz karar verdik. Neyle deldirelim? Göktürk bize çok güzel mantıklı bir açıklama yaptı. Şunu bir pano olarak düşünün dedi. Panoya iğne batırdığınızda zarar vermezsiniz etrafına değil mi dedi. Evet dedik. Ama buraya matkapla girdiğinde etrafına zarar verirsin dedi. Yani orada sinir dolu dedi. Bence hiç deldirmeyin zaten dedi. Ama deldirecekseniz de iğneyle deldirin. Göktürk onu dedikten sonra benim için bitti. Tabii ki iğneyle deldirdim ben orayı. Ama Gizem korktu ve tabancaya deldirdi. Yani diğeri başına gelecek diye korktu. Neyse biz gittik ilk Gizem'inkini deldirdik. Tabancayla bildiğimiz deldi adam. Değişik yani, ne cesaret. Deldi. Bunu sakın yapmayın. Gizem Allah'tan hiçbir şey olmadı ama çok tehlikeli. Gerçekten Göktürk'ün verdiği örnek çok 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 mantıklı. Etrafına ne kadar zarar verdiğini bilemezsiniz. Çünkü mesela bakın benim yaklaşıyorum şurada görüyorsunuz, burada. Burada var, şurada. Yani değişik değişik yerlerimde, göbeğimde piercing var ama bunların iyileşme süresi çok uzun sürmedi. Ama şuradaki, hani dedim ya size, şurayı tabancaya deldirmiştik birkaç gün önce diye. En uzun sürede bu iyileşti. O kadar zarar vermiş ki çok uğraştım ben onun için yani. Sürekli bir ağrı, sürekli şişti, bir şeyler oldu filan. O yüzden kesinlikle eğer tragusunuzu deldirecekseniz iğneyle deldirin. Eğer derse ki birisi size, yok ben orayı tabancaya da delerim filan, kaçın oradan. <laughs> Yani sakın öyle birisine deldirmeyin. Bakın çok önemli. Gerçekten piercingi yaptırdığın yer çok önemli. Yapmayın. Gizem'inkini adamın hatası mı, başka bir şeyin hatası mı bilmiyorum. Birazcık daha nasıl göster burada görünmez. Şuraya doğru yapmışlar. Hani bir dışa doğru kulağını şuraya doğru yapmışlar. Gizem de yavaş yavaş böyle bu tarafa doğru geldi küpe yani. Tam hani artık çıkartmasaydı küpeyi, ki bu sene çıkardı yani. Küpe bir de onunki yani piercing de değil. Çıkartmasaydı onu hani o artık kopacak gibiydi dedi ve o çıkardı, artık diğer kulağını tekrar deldirecek. Ama bende hiç öyle bir sıkıntı olmadı yani, iğneyle deldirdim, piercing takıyorum sürekli ve öyle bir sıkıntı olmadı. Yani yapmayın. Bilmeyen insana ne olursunuz deldirmeyin. Bakın çok önemli bu.
Ada diye bir arkadaşım yaptırdı. Adada da şöyle bir sıkıntı, <laughs> felaket tellalı gibi. Sıkıntı değil bunlar bu arada. Hani gerçekten düzgün bir yere yaptırdığınızda sıkıntı olmuyor. Bakın bende hiçbir şey yok yani. Ada deldirdi. Adanın da çok güzel bir şekilde ilerliyordu. Bir gün bir şekilde nasıl olduğunu inanın o da bilmiyor. Düştü. Nasıl düştü? Kulağı yırtıldı. <laughs> Hani kulağı şuradan gitmiş ve anlamadı. Kendi kendine kapandı sonra kulak. Anlamadım yani onun neden olduğunu o da bilmiyor. Biz de bilmiyoruz. O da tekrar deldirmeyi planlıyor bu arada. Neyse, bu kadar kötü şeyden sonra ben devam edeyim. Ben kulağımı deldirdim. İlk başta zaten işte 2 hafta boyunca kremlerimi sürdüm. Fucidin, Teramisin, Bepantol Plus. Bu üç kremden herhangi birisini sürebilirsiniz. Ben genelde Fucidin veya Bepantol Plus daha çok kullanıyorum. Güzel, daha çok hoşuma gidiyor. Yani hepsi aynı işi yapıyor. Sıkıntı yok. Hepsini kullanabilirsiniz. Ben burayı iğneyle deldirdim. Deldirirken gerçekten hiç acımadı. Tek acıyan yer hani parmağınıza iğne batırdığınızı düşünün. İğne batıyor, bitiyor. Bu kadar yani. İğneyle delimde şu şekilde oluyor. İğneyi batırıyorlar. O iğnenin etrafında böyle plastik bir şey oluyor. Plastik bir şeye kaplı olduğunu düşünün. Soktular ya. İğneyi çıkarıyor, plastik kalıyor orada. Onun ucunu kesiyor, plastiğin ucunu kesiyor. Piercingi o ucuna koyuyor. Böyle yavaş yavaş çeke çeke fıttık kulağının içine sokuyor piercingi, topunu takıyor. Bu kadar. Yani hiçbir şey yok. Bir tek iğneyi sokarken hani 1 saniyelik 2 saniyelik bir acı yani. Deldirirken asla acımıyor. Hani çok kalın bir yer ne kadar acır gibi düşünmeyin. Ben de öyle düşünmüştüm ama acımıyor, merak etmeyin. Acısı yoktu. Daha sonra piercingi taktı. Tragus benim en kolay iyileşen piercingim oldu biliyor musunuz? Çünkü şey çok rahat. Gerçi şu da çok rahat iyileşti. Neden bunlar çok rahat iyileşiyor? Çünkü kulağın tam içinde kalıyor. Uyuyorsunuz ya. Hani uyurken ilk bir ay falan böyle üstüne yatmamak gerekiyor. Ben mesela üstüne yatarken bunun üstüne şu anda yattığınızı düşün. Değmiyor zaten. Kulağımı ben hep hani piercing yaptırdıktan sonra hep şöyle yapıp böyle yatıyordum. Böyle <laughs> birkaç ay bu şekilde yatıyordum ki kulağım hani yastığa değmesin, zarar vermesin diye o şekilde yapıyordum. Ama Tragus'ta hiç öyle bir sıkıntı yaşamadım. Zaten kapatın kulağınızı, ortada kalıyor, boşlukta kalıyor yani. O yüzden o çok rahattı. O yüzden hızlı da geçti. Çok da güzel geçti. Şişlik olabilir. İlk deldirdiğiniz birkaç gün boyunca şişebilir. Teramisin işte o kremleri sürerseniz Fucidin falan. Onlar o şişliğini alır. İltihaplanırsa yine aynı şekilde Fucidin onları sürebilirsiniz. Gel gelelim benim her piercingimde olduğu gibi bunda da keloid çıktı. Ama keloidin çözümü var bu arada. Keloid ne derseniz de. <coughs> Keloid piercingin yanında böyle sivilce gibi, et beni gibi böyle kırmızı, ten rengi de olabiliyor. Bir şey var. Ne yaparsanız yapın geçmiyor. O keloid oluyor. Bununla ilgili 2 tane ayrı video çektim. 2 tane çözüm buldum. İkisini de paylaştım. Soru cevabını da yaptım. Yani kafanıza takılan bir soru olursa onu da izleyebilirsiniz. Keloidin bir çözümü var ama benim o zamanlar bundan haberim yoktu tabii ki.
Daha önce şu piercingimi, kıkırdağımı deldirdiğimde orada keloid oluşmuştu ve ben onu çıkartmak zorunda kaldım çünkü geçmedi. Doktor orayı yakacağız falan bir şeyler demişti. Geçmeyince çıkardım. Küçüldü, kaldı orada böyle küçücük top gibi bir şey var. Sonra tragusumu deldirdim. Tragusta da çıktı. Ama tragusa çıktığında o kadar üzülmüştüm ki. Çünkü burayı çok gerçekten çok isteyerek yaptırdım. Çok da seviyordum. Ve çıkartmak istemiyordum. O kadar sıkıntı ne? Deldiriyorsunuz. O işte bir ay acısını çekiyorsunuz. Yok kimseye sarılmayayım, kimseyi öpmeyeyim, aman değmeyin, yatarken o kadar sıkıntı çekiyorsunuz. Sonra bir keloid çıkıyor ve onu geçiremediğiniz için çıkarmak zorunda kalıyorsunuz. Yani artık en güzel kısımlarına geçecekken, hani artık hiç acımayan, en güzel böyle hani sıkıntısız zamanlarına girecekken çıkartmak zorunda kalmak sıkıntı oluyor. Hani cefasını çekip sonra sefasını sürememek üzüyordu yani beni. Neyse çıkartmayacağım dedim yani. Bunu gerçekten sinirlendim. Araştırıyorum. Neler neler yapıyorum yani görseniz. Bir sürü şey denedim. Aylarca Fucidin sürdüm, aylarca teramisin sürdüm. Bakın bunları sürmeyin. Bu daha da onu büyütüyor. Ben de aynı hataya düştüm. Onlar geçirir sandım. Bunu yapmayın. Araştırdım, araştırdım, araştırdım. En son işte yabancılardan buldum. Yabancılarda çok oluyormuş bu. Onlar çözümünü paylaşmışlar. Ben de onlardan gördüğüm çözümü paylaştım kanalımda. İsterseniz keloid diye oradan bulabilirsiniz. Bunu da hani bahsetmiş olayım dedim. Çünkü genelde insanların çoğunda çıkıyormuş. O videoyu attıktan sonra gördüm ben de. Şimdi deldirdik kulağımıza. Her şey çok güzel. Şimdi herkes de değişen bir şey tabii. Bu mesela Gizem'de az önce anlattığım örnekteki gibi hani bazısının vücudu bazı küpelere reaksiyon gösterebiliyor. Benimki de imitasyon şeylere çok reaksiyon gösteriyor aslında vücudum. Kolye bile taktığımda sıkıntı yaratıyor aslında ama cerrahi çelikte hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Zaten ilk deldirdiklerinde ya titanyum ya da cerrahi çelikle yapıyorlar. Genelde titanyum diye yalan söyleyip yine cerrahi çelikle yapıyorlar. Çünkü insanların çoğunun vücudu cerrahi çeliğe zaten hani tepki vermiyor. Şey yapıldığında da ameliyat falan yapıldığında hani o platin falan bir şey takıldığında içimizde cerrahi çelik oluyormuş genelde. Neyse çoğunuzun buna alerjisi olmayabilir. Yine bir tabii ki deneyin, ona göre karar verin. Ama cerrahi çelik yaparsanız, alırsanız daha sonraki küpelerinizde falan hiçbir sorun yaşamazsınız. Ama imitasyon böyle takıcılardan falan aldığınız şeyleri takmayın ne olur. Çünkü iltihap yapabilir. Benim yani kendi vücudumda belki sıkıntıdır. Buralarımda bile taktığımda hemen şişiyor. Böyle hemen şey oluyor. İlk deliklerde bile yani. O yüzden bunlara hiç cesaret edemem yani başka bir şey takmayı. Cerrahi çelik veya titanyum takabilirsiniz. Titanyumla cerrahi çeliğin farkını ben de tam olarak bilmiyorum. Fiyattan daha çok anlaşılıyor. Yani size derlerse ki bu 20 lira ama titanyum bak bu. Biz ucuza satıyoruz falan, yalan söylüyorlar. Cerrahi çeliktir. Yani umarım cerrahi çeliktir. <laughs> Ben yalan söyleyenden almıyorum. O zaman cerrahi çelik olup olmadığını da hani bilemeyeceğim için yalan söyleyenlerden almıyorum. Tamam birazdan gelirim deyip gidiyorum. Piercing'i takıp çıkartması kolay mı? Çok kolay. Hani burada Çok kolay. Topunu çıkartıyorsunuz. Sonra takarken sıkıntınız şu olabilir. Belki birisi yardım ederse daha kolay olur. Topu kayıyor, düşüyor, topu düşüyor, bulunmuyor. Çok oldu, başıma çok geldi. Ama hani bir zorluğu, acısı bilmem nesi yok. Merak etmeyin. Gelelim en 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 önemli konuya. Benim için en önemli konuydu çünkü. Kulaklık takarken sıkıntı oluyor mu? Kulaklık takarken sıkıntı asla olmuyor. Ben hani 7/24 kulaklık takan birisiyim. İlk günlerde dedim üf ya, hani geçene kadar acısı kulaklık takamayacağım herhalde. Hani sonrasında kulaklık takabileceğimi biliyordum çünkü piercingin arkası düz. Hani şöyle düz oluyor. Buradan bir çubuk ve burada bir top. Hani belki bilmeyen birisi vardır. Hiç piercing yaptırmamış olan birisi vardır diye söylüyorum bunu. Öyle düz oluyor. O yüzden onu kulağını bu düşün. Bu da küpe ya. Arkası düz. İktirdiğinde buraya dümdüz yapışıyor zaten. Sen de şeyi taktığında, kulaklığını taktığında gayet oturuyor. Sanki kulağında hiçbir şey yokmuş gibi oluyor. Ve ben ilk gün bile yapabildim. Çok oynattığımda falan acı çekmedim. Hiç acı. Yani bunda hiç acı çekmedim. Gerçekten çok güzel geçti. Bunun hani her şeyi güzel geçti benim. Zaten keloidin çözümünü de bunda buldum. O yüzden çok <laughs> şükür yani. Seviyorum. Çok seviyorum. Çok güzel görünüyor. Ben çok beğeniyorum. Her kızda gördüğümde, herkes de gördüğümde. Erkeklere de bence çok yakışıyor bu arada. Erkekler de yapıyorlar. Bence çok güzel görünüyor. Kulaklık takmanızda da bir sorun yok. Şiştiğinde, iltihaplandığında dediğim gibi o kremler var. Kanalımda piercing bakım videosu falan onlar da var. Orayı da izleyebilirsiniz yine. Ekstra bir şeyler söylüyor muydum hatırlamıyorum videoyu. Ama yine piercing ile ilgili sorunuz varsa oralara bakabilirsiniz. Keloid, eğer keloid oluştuysa mutlaka o videolarımı izleyin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Acısı çok çok kısa bir süre sürdü. Çünkü dediğim gibi çok içte kaldığı için acı çektirmedi. Kulaklığı hemen takabildim. Daha sonrasında çok problem yaşamadığım bir piercing oldu. Çok güzel. Mesela şu anda taktığım piercing normal piercinglerin boyutu hani şu kadarsa şu anki şu kadar. Daha küçük ve kısa piercingler oluyor. Hani onu taktığınızda çok daha rahat ediyor. Ben öyle piercing aldım. Çok rahattım. Umarım merakınızı gidermişimdir. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini geçirmişimdir. Yine değinmediğim bir şey varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa yorum yazabilirsiniz. Cevap vereceğim, emin olabilirsiniz. Abone olursanız, videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.